Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamız eşler arasında birbirlerine yakınlığı sağlamak için yapılan çalışmadır. Yani çocuk yapmak istediğiniz ya da farklı düşünceler için eşinize yaklaşmak istiyorsanız bu çalışmayı uygulayınız. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra buraya karşınızdaki kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismi. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alalım ve elinizde güzel bir yerde saklayın. Yüksek bir yerde. Etkilerini olumlu şekilde göreceksinizdir. Farklı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kızıl büyüleri bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Kızıl büyü, eğer ki vücudunuzda kırmızılıklar çıkıyorsa bu kızıl büyünün etkileridir. Bu arada ben de korktum, bir şey düştü. <laughs> Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Dediklerimi yaparsanız kısa sürede etkiyi görürsünüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.